Herkese merhaba tekrardan. Umarım iyisinizdir. Bugün tam böyle en sevdiğim işlerle uğraşırken dedim ki neden video çekmiyorum diye çekmeye karar verdim. Belki ilginizi çeker, benim gibi böyle kırtasiye <laughs> bağımlısı bir insansanız ve çok hoşlanıyorsanız bu e, konseptten. O yüzden göstermek istedim. Belki izlemişseniz biliyorsunuzdur. Geçenlerde bir tane kalem buluşmasına görev aldım Ankara'da. E, Umme'nin standına görev almıştım. İki gün süren böyle bir maceram olmuştu. Zaten videoyu da çekmiştim, çekebildiğim kadar. Sonrasında orada cam kalem yapıldığını gördüm. Hiç bilmiyordum ve çok ilgimi çekti. Tam yan standımıza duruyorlardı. Ve bütün fuar boyu onları izledim. Yani yemek yemek bile <laughs> aklıma gelmiyordu bir ara. O kadar ilgimi çekti. Sonrasında deneme fırsatım da oldu. Ve ben dedim ki neden bir tane cam kalemim olmasın? Madem böyle seviyorum bu işleri falan. Ve çok güzel duruyor. Zaten göstereceğim az sonra. Sonrasında işte paramı vesaire <laughs> ayarladım ve sipariş etmeye karar verdim. Ondan sonra da e, Umme'nin kurucusu Kader Hanım biliyorsunuzdur belki. E, ona sormak istedim. Hani cam kaleme hangi mürekkep vesaire uyumlu, hangisi daha iyi olur? E, bir şeyiniz var mı önerinize? Çünkü hani hiç bilmediğim bir sektör. İlk kez alıyorum dediğim gibi. E, o da dedi ki ben sana gönderirim vesaire. Çok mutlu oldum. Çok mahcup da oldum aslında. Ben de çok teşekkür ederim. Öncelikle bu cam kalemimi göstereyim. Kaligart'tan aldım. Yani kutusu bile şey, evinizde bir köşede durup aksesuar niyetine orta sehpaya konur. Ee, cam kalem aldığınızda bu şekilde site size gönderiyor bunun yanında. İstediğiniz bir rengi seçiyorsunuz mürekkep olarak. Ben siyah olmadığı için moru seçtim ama rengi aşırı güzel. Çok gözükmüyor da şu an. Sonrasında kalemimi göstereyim. Böyle gözükür mü acaba? Yani bir sanat eseri şöyle belki gözüküyordur. İşte eski YouTuber'lar gibi şöyle tutmam yok. Bu şekilde böyle pembe, siyah kıvrımları vesaire var. Elimde hep mürekkep bu arada. <laughs> Dünden beri bunlarla uğraşıp deniyorum. Çünkü zaten finallerim de bittiği için. Evet, bu şekilde. Çok hoşuma gidiyor. Yani bir aksesuar niyetine kullanılır. Gerçekten çok güzel. Sonrasında yanında bir de böyle kaleminizi oturtabileceğiniz masanızda böyle bir ayaklık mı denir? O çıkıyor. Çok da bilgiliyim şimdi, yanlış bir şey söylemeyeyim ama çok beğendim. Kullanışlı bayağı. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Bu şekilde. Yani bir de korkmayın ki hani bu kargoda gelecek vesaire bir şey olur mu? Çok güzel korumalı, çok kalın bir süngerin içine sarıp gönderiyorlar. Hiçbir şey de olmuyor. Sanırım Alaçatı vesaire tarafından bana geldi, Ankara'dayım. Hiçbir şey de olmamıştı yani. İşte bu bu kadardı. Şimdi Umme'nin kargosuna geçelim.
Yani bu bir kırtasiye sevenler beni anlayacaktır. Bu görüntü hani çok büyük <laughs> bir zevk benim için. Böyle yakından göstereyim dedim, daha iyi çıkar. E, bunları belki görmüşsünüzdür. Ben nasıl görmedim? O kadar kitap okuyan biriyim ve nasıl bunu düşünmedim bilmiyorum. Bu şekilde dışarıda da ne oluyorsa. Bu şekilde kitap ayracı bu. Ama ucu da kalem gördüğünüz gibi. Yani bir şey beğendiğinizde kaleminizle çizebiliyorsunuz ya da önemli gördüğünüz bir yere. Bu şekilde iki tane işleve sahip minik bir şey ama işlevi çok büyük. Çok hoş yani gerçekten. Bir sürü modelleri var bu arada. Eğer başka isterseniz de bakabilirsiniz siteden. Çok sattığım <laughs> için biliyorum. Sonrasında burada böyle sticky notlarımız var. Post-it. Burada da nasıl e, kullanılması gerektiğini vesaire gösteriyor bu şekilde. Böyle bilgisayarınıza da takabiliyor musunuz? Bunu bildiğim iyi oldu. Sonrasında burada bir tane sticker setimiz var. Flower Cafe diye. Çok hoş, çok tatlı bu da yine. Sonrasında dediğim gibi mürekkep istediğim için aslında bir sürü mürekkep sample'ımız var. Monteverde'lerden. Şu şekilde bir sürü renk. Şimdi çok tutamıyorum. <laughs> Bir de akar diye de korkuyorum. Ben bunları buraya koyayım. Bunları deneyip karar verebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş. Benim için de çok iyi bir e, fırsat oldu. Sonrasında böyle yedek mürekkeplerimiz var kaleminiz için. Nasıl takıldığını da gösteriyor. Bir de dolma kaleminize. Sonrasında bir tane sample düşmese bari dedim, yere düştü. <laughs> Bir tane burada uçlu kalemimiz var. Sonra böyle uçumuz var. Bir tane böyle Keskin Colors'ın karetisi var. Şimdi kağıtta çok ses çıkıyor diye <laughs> buraya geçtim. Bunu denedim bu arada. Ee, acaba geçiriyor mu diye arkasına buraya bir sürü yazı yazdım ve gayet de ıslakken yazdım yani <laughs> mürekkep. Ve hiçbir şey geçirmedi. Çok hoşuma gitti. Kullanabilirsiniz. Böyle çantaya at çık, her zaman yanınıza ders çalışabilirsiniz. İş hayatınızda da kullanabilirsiniz. Bence çok hoş. Sonrasında böyle bir tane kalem ayracımız var. Bunun da çok modelleri var. Özellikle dolma kalem olana bakın yani. Aşırı güzel, çok güzel duruyor. Bir tane uçlu kalemimiz var. Ve bir tane de böyle dolma kalemimiz var. Ve bu benim ilk dolma kalemim. Ve en sevdiğim renklerden biri mor yani. Çok iyi denk gelmiş. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bu şekilde. Çok hoş bence. Ben çok beğendim. İşte bu kadar. Yani mutluluk. Başka bir şey değil. Uzun bir süre beni kimse <laughs> üzemez. Şimdi dediğim gibi Samsun'a gideceğim. Onun öncesinde evi falan toparlamak istiyorum. Yarın gece gideceğim. Ama gidip Tunalı'da bir self date de yapasım var. Çünkü final haftamda full Tunalı'daki işte kafeler, self date mekanları falan filan. Bütün hepsi böyle önüme çıktı. Ve ben hani içim gitti böyle. Gitmek istiyorum, gidemiyorum vesaire. Böyle bahçeli mekan aşırı hoşuma gitti.
Belki ona gidebiliriz ama bilmiyorum da yani. Çünkü evi de toparlamam gerek. Bakacağız şimdi. O zaman günün ilerisinde çekmeye çalışırım. Hatta Samsun'u da çekmeyi istiyorum. Çünkü orada daha mutlu bir <laughs> insanım. Bu kadar şimdi. Görüşürüz.
Yeah, well, sure, when he did it, it was funny. When I did it to my boss's hat, all of a sudden I had this big attitude problem.
Evet, evde duramadım tabii ki. Dışarı çıkmaya karar verdim ama biraz havanın serinlemesini bekliyorum. Saat altı yirmi. Hala günlük güneşlik. Ama bir tık güneş gitmiş durumda. Yani Ankara'nın güneşi aşırı yakıyor. <laughs> Yani Samsun'un nemi, Ankara'nın güneşi cidden çok kötü. Ay şimdi arkadaşım yazdı, onunla buluşacağız. Gidiyorum. Şimdi en sevdiğim dondurmacıdan dondurma aldık.
Dedim.
YouTube'a atacağım, görürsün atlarsan.
<gasps> Gidiyor bugün Aysun.
Evet.
Çok özleyeceğim. Bayramda gelmedi bana.
Asıl ben kedimi tercih ettim herkes.
Yazıklar olsun be işte. Bir kedi kadar değerim olmadı işte.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Çok seviyorum. Bir daha bir kedi dersen seni öldürürüm.
Bir kedi.
<laughs> Biraz daha salla ama lütfen. Biraz daha salla şeyi.
Atma diye. YouTube atma diye böyle yapıyorum.
<laughs> Yok, atacağım.
Hayır.
Buraları kesiyorum beğenmediğimi.
Şimdi bütün valizlerimi falan topladım. Metro istasyonuna geldim. Otobüse bineceğim yere gideceğiz direkt Söğüt Özü'ne. İnşallah iyi bir yolculuk olur çünkü birinin yanında oturacağım. İnşallah sıkıntılı biri değildir ve iyi sıkıntı olmadan gideriz. Zaten gece olacağı için pek bir şey olacağını düşünmüyorum. <gasps> Tam da geldi. <laughs> Görüşürüz. <laughs> İyi bayramlar de. İyi bayramlar de. <laughs>
Ondan sonra biraz e, kalp fonksiyonlarında biraz bozulma oldu. Yani.
Şimdi et doğramamız bitti. Bayağı da oldu aslında. Ben kendime yeni gelebildim. Zaten on kere elimi yıkadım geçsin diye <laughs> eldivenliydi ama elim. Sonra kedimle oynadım. Şimdi o uyuyor. Ben de kendime küçük bir meyve tabağı hazırladım. Onu yedim. Göstermemişim çünkü hepsini yedim. Arkada <laughs> Hira'yı aradım. Gösterecektim aslında videoda ama konuşurken hepsini yemiş bulundum. Şimdi kedim uyuyor. Ben de bütlerime çalışmakla çalışmamak arasında gidip geliyorum şu an. O şekilde. Bu tatlı balkonumda. Çok özlemişim cidden. Yani çok büyük bir lüks <laughs> balkonlu ev. Biz de bunu bu yani bu evde tattık. Çünkü eskiden de balkonumuz vardı ama küçücüktü ve dışarı çıkıp oturamıyorduk. Çünkü karşıda bir daire vardı. Direkt görüyordu yani. Biz de onları <laughs> görüyorduk tabii. Ama şimdi cam mekanlı. Bir de dışarısı gözükmüyor. İçerisi gözükmüyor dışarıdan. Bir de annem bunları yaptırmış ben yokken. Böyle şehir dışında okumanın her şey yanı geldiğinizde evde çok şey değişmiş oluyor. Yani minik minik şeyler ama sizin çok dikkatinizi çekiyor doğal olarak. Böyle şimdi aslında çok bilgisayar oyunu oynayasım var ama yapmak istemiyorum. <laughs> Çünkü bu batak yani. O şekilde. Şimdi bir de kahve yapıp içmeyi planlıyorum. Biraz belki kitap okurum. Ya da dolma kalemimle bir romantizm time yapabilirim.
Bu şekilde o zaman ilerleyen zamanlarını çekerim. Şimdi kendime güzel bir bitki çayı yaptım. Dün yolculukta üşütmüşüm sanırım. Çünkü cam kenarındaydım ve sıfır ısı yalıtım <laughs> diye düşünüyorum. Burası da odam bu arada. Hiç göstermemiştim bunu videolarda. Zaten hiç Samsun'a gelmedim ki. Böyle kitaplarıma kavuştum. Mutluyum. Varlıklarını görmem bile çok hoşuma gidiyor yani. Bilmem. Çok hoşuma gidiyor. Çok e, pozitif enerji veriyor. Kitaplarımla birlikte olmak, böyle onları sıraya dizmişim vesaire. Çok hoşuma gidiyorlar yani. Şimdi e, dediğim gibi bütün falan vesaire olduğu için biraz planlamak istedim. Sonra bir tane böyle defterim vardı evde, boş kullanmıyordum. Onu öncesinde böyle süslemiştim bu arada akademik ajanda olarak. Buraya stickerlar falan az düşüyordum. <laughs> Buraya stickerlar vesaire yapıştırmıştım böyle. Sonra hatta ilk sayfasına da yazmışım işte analog elektronikte bunu bunu. Yani şimdi buraya yazdım dersten bütün kalmış olmamın <laughs> ironisi ve tik atmamışım sanırım, bu yüzden kaldım. Neyse bu şekilde şimdi. Ee, bunları planlayacağım. Bir tık da başlamak istiyorum çünkü cidden yani başarabilsem, başarılı olabilsem gerçekten ilgimi çeken bir alan elektronik. Çünkü bunu e, bu bölümü yazarken ben tıp isterken bu bölümü yazmış biri olaraktan e, elektronik alanı, P C B vesaire olayları benim çok ilgimi çekiyordu ve analog elektronik ha, bunların bence şeyi yani ana merkez tabii devre vesaire tamam da hani analog biraz daha işlerin ilerlediği, daha çok böyle alana yöneldiği bir şey. Böyle çekiyorum da şey gibi çıkıyor sanki şuradan ibaretim ama diğer türlü de düşüyor. <laughs> O yüzden böyle dursun istedim. Neyse. Şimdi o şekilde ortamımı da çekeyim. Şimdi bu arkadaki turuncu şey ne diye sorabilirsiniz. <laughs> Madame Coco poşeti. Burada benim babamın bilgisayarı var ama yumak hani üstüne çizmesin vesaire diye bununla örtüyorlar ki sıkıntı çıkmasın. Bilgisayarım, bitki çayım. Sonra burada biraz bullet journal yapmaya karar verdim. Prens izleyerek biraz kafam dağılsın diye o şekilde. Böyle. Dediğim gibi buraya kadar bu videoda böyle bırakmak istedim. Aslında e, sahilde kafelere gidip ders çalışacağım şeyleri de çekmek istiyordum ama bilmiyorum, onlara farklı bir video yapmaya karar verdim. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak isterseniz de lütfen abone olmayı da <laughs> unutmayın. Bu şekilde. İnşallah bütlerimin olmadığı daha güzel bir seneye <laughs> merhaba diyeceğimiz bir yıl olur. Bu nasıl bir duaydı bilmiyorum ama cidden tek isteğim kalmamak, geçebilmek. Çünkü e, okuldaki en yakın arkadaşlarımdan biri, zaten iki tane var yani. <laughs> Ee, geçti bu dersi, analog ikiye alıyor ama ben alamıyorum. Yani bu gidişle hani geçemezsem ve ayrılıyoruz. İstemiyorum böyle bir şey. O yüzden umarım alırım. Abim de içeride C S oynuyor. Biraz sinirli vuruyor bir şeylere <laughs> sanırım ses geliyor, kusura bakmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim dediğim gibi. Umarım daha güzel videolarda daha güzel şekilde görüşürüz.